Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu güzel sevimli karavanımızı tanıtacağım. Almanya'dan gelen çok sevdiğimiz dostlarımızın, ben karavan diyorum ama karavan değilmiş, kampingmiş bunun ismi. Çok güzel bir evet.
Ha?
Şimdi önce şöyle bir çevresini göstereceğim. Sonra küçük ev, evet küçük evmiş.
Küçük ev, küçük ev.
Sonra bir soracağız bakalım kaça almış, nasıl almış, içinde neler varmış. Şöyle şuradan bir dolanıp geleceğim ben Gazanfer abi. Şöyle bir bakalım çevresine. Markasını falan ben anlamam da neymiş markası? Alman markası. Citroen mi? Ha. Bak Citroen'miş, bakmadım da önündeki amblemini görsem anlardım da o kadarını biliyorum. Çok cici, çok şirin bir araç. Almanya'dan buraya geldiler. Bir gece bizde konakladılar. Şimdi yola çıkacaklar. Bakalım kampingimizin içinde neler varmış. Çok güzel yatağı varmış, buzdolabı varmış. Şöyle arkadan bir gösterelim bakalım burada.
Ya burası dolu karışık ama.
Ha burada. Olsun olsun. Yolcusunuz, yoldan gelmişsiniz. O kadar olacak. O karışık kısmını göstermeyeceğim. Burada çift kişilik yatağı var.
Evet.
Altta dolapları, ambarı.
Ambarı var.
Görerek çeksene, görmeden çek.
Görüyorum, görüyorum. Yok, görüyorum. İçinde işte suları, ambarları, kiler diyelim biz ona. Geliyoruz. Bir de titiz hanımı var arkadaşımızın. Tertemiz, pırıl pırıl. Burası şoför mali. Yanı da eşinin yeri. Şöyle bir koltuklar dönüyor.
Koltuklar dönüyor. Masa açılıyor.
Şöyle geleyim bakayım. Hah, masamızı açtık. Masası. Arkada yine çift koltuğu. Ha, şoför masası da dönüyor.
Evet, dönüyor.
Diğer, pardon, şoför koltuğu da dönüyor. Diğer koltuk da dönüyor. Öncelikle bunun fiyatını bir söyleyerek başlayalım biz.
Onu o sonraya kalsın da burada.
Sonraya kalsın fiyatı. Ha.
O bura ocağı.
Burada aa, ocağı, lavabosu, çiftli ocak. Neyle yanıyor bu? Gaz mı?
Gazlı hemen bak yakayım gör.
Vallahi küçük ev, gerçekten küçük ev. Evet, ocağı var.
Yandı.
Yemeğini pişir, etini pişir, çorbanı pişir, menemenini pişir. Şurada tencereler, çakma.
Tencerelerimiz burada.
Aa, çekmeceler çok güzel. Vallahi süper. Gerçekten küçük bir evmiş. Ben şimdi arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. İlk defa böyle bir karavan geziyorum.
Burada
Evet.
Çatalları, kaşıkları, takımları, evet.
Kaşık bıçak takımı.
Ocağı, lavabosu. Burayı kapatınca ne var? O da masa gibi oluyor herhalde. Ha. Burada yine küçük bir erzak dolabı var.
Bu erzak dolabı. Burada da dolaplarımız var.
Burada bir dolap var. İstersen hiç özel dolaplarınıza da bakmayalım.
Aha.
Şimdi şurada bir buzdolabı var. O çok güzel, çok ilgimi çekti. Onu bir gösterelim Gazanfer abi.
Bu buzdolabı iki taraflı açılıyor.
Bu çok büyük, bir de ona şaşırdım ben.
Bir bu taraftan açılıyor.
Ha, hem tersten açılıyor hem düzden. Vallahi süper. Kocaman bir buzdolabı bakın. Minibüsün içinde kocaman bir buzdolabı. Buzluğu da var burada.
O buzluğu da var. Ee, o da iki taraftan açılıyor.
Ha, o da iki taraftan açılıyor. Ha, buzluğu var. Buzluğunda da etimiz, ekmeğimiz. Oh, her şeyimiz de var. Sarımsağımıza kadar. Şimdi burada banyo.
Burası banyo.
O zaman ben şöyle geçeyim de banyoyu şöyle bir göstereyim.
Burada lavabo.
Ha, şöyle.
Aç aç iyice açılıyor. Tamamen arkaya açılıyor.
Ay, banyosu bile var. Bakar mısınız? Duşu. Tabii şimdilik böyle e, bir şeyler koymuşlar da uzun yoldan geldikleri için.
Ama şu da açılıyor. Duş alırken kapak
Ha, duşakabini de var burada. Açıyorsunuz. Kapatıyorsunuz bunu. Bakın altta da musluğu şeyi var, deliği var, su aksın gitsin diye. Tabii bunlar yoldan geldikleri için Almanya'dan geldiler. Şu anda birazcık eşyaları yerleştirmek için her yeri kullanmışlar. Şimdi burayı kapatıyorum. Karşı tarafta hı, kapandıktan sonra.
kapandıktan sonra şu ikincisi, burayı kapatırsan burada dolap oluyor. Elbise askısı.
Aa, <laughs> ilginç. Burası da elbise askısı gerçekten. Burada kalan insanın hiçbir şeye ihtiyacı olmaz ki. Bunu da kapatıyoruz. Bakın bunu böyle kapatıyoruz. Burası elbise askısı. Burayı açınca burada duşakabin. Yani banyosu.
Yok, bir de şu özelliği de var. Aç şunu.
Heh, başka ne özelliği var?
Buraya gel, buraya gel. Şunu aç. Aynı dolabı havlu filan açsan buradan da açılıyor. İçeriden de açılıyor.
Aa, böyle çevirdik. Bir de buradan açılıyor. Ya süper bir şey. Ha, harika. Havlunu falan koyarsın her şeyin. Bu, da, bu tarafa erkek kıyafetlerini koymuşlar. Diğer tarafa da bayanlarınkini koymuşlar. Şimdi bu yatak kısmını bir de şimdi şu yatağı bir de buradan göstereyim de ondan sonra bu çift kişilik yatak.
Geri geri geriye git. Sen geriye git. Yukarıda klimamız var.
Ha, yukarıda klimamız varmış.
Geri geri gidersen bir de buraya çekebilirsin.
Hı hı. Bir de burada iki tane dolabı var. İki de burada. Yine herhalde yastık, yorgan falan koymak için. Ha, bir de burada bir dolap. Ha, dolap değil, burası da tuvalet.
Yok, burası tuvalet.
Ya ben ne kadar cahil olduğumu gördünüz işte bu konuda. Burası da tuvalet ve aynası.
Burada
Ha, ayna da açılıp dolap oluyor. Lavabosu var küçücük. Şurada klozeti var.
havalandırma penceremiz var. Güneşlik oluyor, havalandırma oluyor.
Evet, burada havalandırma penceresi.
Küçük el küveti var. Orada
Vallahi süper. Burada hiçbir şeye ihtiyacınız olmaz ki. Yatak var, tuvalet var, banyo var, mutfak var. Süper.
işte onun için dedik ya küçük ev.
Hmm, küçük ev, evet, çok çok beğendim ben.
Çok güzel Gazanfer abi. Şimdi başka başka ne özellikleri var benim aklıma gelmeyen? Burada prizleri var.
Perdeleri var, kapatıyorsun.
Çarşı. Ha, ön taraftaki evet perdeleri var.
Evet, şimdi bu, buradaki camın bir özelliği şu. Bura sineklik.
Hmm.
Bunu böyle ediyorsun, sineklik oluyor. Ama bunu yalnız da açabiliyorsun. Sonra cam da komple açılıp, evet.
Ha. Açılıyor sonra. Evet. Gece yatarken camları açıp sinekliği açabiliyorsunuz.
Yukarıya açtık mı kafi. Yukarıda da sineklik de var, havalandırma.
Ha, kliması da var zaten istediğiniz zaman.
Böyle perde oluyor, komple karanlık oluyor.
Ha, süper.
Böyle geri çekersen sineklik oluyor. Arzu edersen onu da açabiliyorsun.
Açabiliyorsun. Vallahi süpermiş. Çok güzel. Yerleri falan bakın. <clears throat> Parke, taşlar.
Burada bir inme merdiveni var, düğmeleri buradan.
Harika. Bir tane merdiveni var. Şöyle tekrardan şöyle göstereyim. Ben gerçekten çok beğendim. Gazanfer abi bunu bana hediye edip gidecek giderken arkadaşlar. Seneye kendim içinde gezi yaparken size çekim yapıp göstereceğim.
Şimdi gel ben sana araba...
Bakın hiç sesi çıkmıyor. Şurada da merdivenimiz var. İniş merdiveni.
Öyle bir şey, öyle bir şey demiş olsaydı Allah ona karşı gelir.
Şimdi bir özelliği daha varmış. Onu da bize anlatsın bakalım.
Neden ayrım yapıyorsun?
Şimdi araba, araç Citroen markadır.
Değil mi? Neden ayrım yapıyorsun sen?
Bir.
Hı.
Bunların özelliği normal minibüsler gibidir.
Müminlerin arasında böyle ayrım nasıl yapabilirsin?
Dışarıya taşırmıyor. Dışarı taşmayınca da Avrupa'da bazı yasalar var ki şehir içine büyük arabaları sokmuyorlar. Kamping arabalarını, daha bu vagonları sokmuyorlar. Bunlar her yere girebiliyor. Yani kampinglerin yerine de girebiliyor, ufak otomobillerin olduğu yere de girebiliyor.
Evet, minibüs gibi olduğu için.
Onun için bir de
Görüntüsü minibüs görüntüsü zaten ama içi bir ev yani. Küçük bir ev.
evet, bir şeydir.
Ve her yerde durup kamp yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi bunların fiyatları Avrupa'da çok değişik şekilde yansıyor. Birincisi fuar fiyatları var.
Hı hı.
İkincisi arz ve talebin yükseldiğinde yükselen fiyatları var. Mesela bundan üç sene önce, dört sene önce bu korona zamanı bulunmaz bir şeydi. Çok yüksek. Sonra bir inişe geçti. Sonra tekrar yükselmeye başladı. Şu anda yaklaşık olarak bunun çok özellikleri var. Onlar yani teknik özelliklerinden bahsedeyim. Ee, Liyon akü var. Liyon akü nedir? on gün, yirmi gün e, elektrik tüketmeden, yani arabaya çalıştırmadan, hani o akülü arabalar var ya, onlar gibi içindeki bütün elektrikleri kullanabiliyorsun.
Kullanabiliyorsun.
Dolabını, ocağını, her şeyini kullanabiliyorsun. İkinci bir özelliği, söz gelimi buzdolabı hem ev elektriğiyle çalışıyor, hem aküyle çalışıyor, hem gazla çalışıyor. Yani üç dört yönlü çalışma şekilleri var.
Evet.
Burada ev elektrik burada Diğer, diğer tarafta ev elektrik kozası var.
Gazın bittiyse elektrik, elektrik bittiyse
Kablosunu getirip taktığın zaman öyle de çalışıyor. Dördüncü bir özelliği bunlar beş yıl garantili. Diye Avrupa'da ara-, araçlar iki yıl garantili ya, bunları beş yıl garanti vermişler her yönüyle.
Şöyle Citroen marka.
Ee, artı ne bileyim fiyatta ayıp olmasın, boş ver.
Heh. Yok ayıp olmaz, sen fiyatını söyle.
<laughs> Ben ya, altmış sekiz bin euro, altmış sekiz bin euro, altmış sekiz bin euro.
Neden söyle? Ee, insanlar merak ediyor. Bu ara herkes çok merak sardı. altmış sekiz bin euro. Yaklaşık iki yüz
iki milyon lira.
iki milyon Türk parasıyla iki milyon.
Ee, öyle aşağı yukarı altmış sekiz bin euroya bunu aldık, tekamül etti.
Çok güzel ama değer. Bence değer. Ev alacağına bu küçük evi al, bin arabana, bütün dünyayı gez.
Ee, yüksek tankı var. Ee, yüz seksen litre su tankı var.
Heh.
Ee, altmış litre kirli akıt tankı var. Hatta burada canlı yapabilirsem burada bir çubuğu var. Şunu çektiğimiz an aşağıdan kirli su boşalıyor.
Burada bir çubuğu var. Ha, aa, kirli suyu boşaltıyor şimdi, bak çubuğu var.
Pis suyu nereye boşaltıyorsunuz?
Yani yere bu el yıkadığın sular.
Yere, herhangi bir yere.
He he.
El yıkadığın sularmış bunlar.
Ha. Burada elektrik var. Ev elektriğine bağladığın zaman ve şu anda ya aküyle bile bütün iki yüz yirmi volt aletleri kullanabiliyorsun.
Ha, şarj ediyorsun. Bak elektriği varmış.
Tuvalet.
Titiz arkadaşım da habire temizliyor.
Tuvalet suyu orada, o çok basittir.
Maşallah tertemiz.
O çok.
Tuvaletimizi de çektin mi?
Çektim çektim.
Ha, çok güzel.
Her taraf çok güzel ya.
Aha, takipçilerine selam.
Zaten tuvalet olması.
Dilrubacığım. Güzel sevgiler.
Onların da mutlaka size çok selamları vardır. Onlar da çok beğenecekler. Ben zaten takipçilerim, düşünen takipçilerim varsa diye çektim ben bu ka- e, karavanı. Ben karavan diyeceğim yani, siz ne derseniz deyin. Kampingmiş esas ismi. Ama bu küçük bir ev yani. Hiçbir şeye ihtiyaç duymayacaksınız.
Evet. Evimi, arabamı yanımda taşıyorum. Hiç ev almaya gerek yok.
Aynen. Hem araban hem evin, hem tatil hem gezme.
Evet.
Çok güzel.
Kapatalım.
Bize de geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Dün akşamdan beri çok güzel sohbetler ettik. Çayımızı içtik, muhabbetimizi ettik. Şimdi arkadaşlarımızı yolcu edeceğiz. İnşallah bir dahaki seneye tekrar gelecekler. Tekrar görüşeceğiz. Sizler de inşallah memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir.
Memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz,
Ya muazzam bakacağım.
Ay rica ederiz, ne demek, her zaman bekliyoruz.
insanlığınız için.
Videosu bitse sen tuvaleti gör.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere. Heh.
Kapatmamız lazım.
Şimdi bir, bir özelliği daha varmış. Onu araya sıkıştıracağım. Videoyu kapatmıştım ama olsun, ben montajda onu öne alacağım. Şimdi bakın, karavanın üst kısmında siyah bir şerit var.
Şurada
O şerit açılıyormuş.
dört metre boyunda açılıyor.
dört metre boyundaymış. Ee, şey, branda gibi açılıyor değil mi? Tente gibi.
Evet, sahile falan ya da manzara, güzel manzara gördüğünde masanı aç.
Ha. Piknik yapmak istersen masanı aç, tenteyi de aç.
Masanı aç, sandalyeni aç. Bitti.
Gölgelik, yağmurluk.
Sandalyenin gölgelik, evet yağmurluk.
Evet. Buyurun.
Aç, açacak mısın?
Yok o
Açabiliriz.
Zahmet olmazsa.
çubuğu arkada.
Tamam.
Çubuğu arkada.
Zahmet olacaksa hiç şey açmayalım.
Çubuğu arkada.
Zor olacaksa.
Onu açamam. O başka zaman zaten biliyorlar. Herkes biliyor.
Hı hı. Ay herkes bilmiyor. Bak ben bilmiyorum mesela.
Evet, ben de bilmiyordum. Ben de.
Tahmin ediyoruz sadece.
Ya ne kadar zayıf kalmışsınız ya.
<laughs> Bak ne diyor bize. Ne kadar cahil kalmışsınız diyor.
Gerçekten ama güzel.
Ne yapalım olsun, bu da bizim cahilliğimiz olsun.
Hiç e, şey otellere kalmaya gerek bile yok.
Ha, biz cahil değiliz de biz hep on beş yıldızlı otele gittiğimiz için.
Güzel bir yok, otelde kalmaya gerek yok. Ev almaya da gerek yok.
<laughs> Yok yok, böyle bir şeyin olursa eve de gerek yok, otele de gerek yok.
Eve de gerek yok.
Şimdi ha evet.
Betona, betona da yatırmaya gerek yok.
Açıyor, şöyle biraz daha uzaklaşayım da daha net gözüksün. Sen akşam açsaydın ya Gazanfer abi, çayımızı şöyle güzelce içeydik. Ha, tamam tamam, hiç kendini yorma. Hiç kendini yorma. Zaten belli, bu açılacak sonuna kadar. Yere de masa sandalye koyacağız. Güzelce çayımızı içeceğiz. Allah ağız tadıyla kullanmayı nasip etsin. Zaten yeni almışlar sıfır. İlk defa buraya geldiler. Belli zaten, tertemiz de bakmış benim arkadaşım. Çok güzel. Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin. İlk önce bana nasip etsin.
Amin, Allah sana da nasip etsin. Beton, beton evi almaktansa bu daha güzel.
<laughs> Amin amin inşallah. Amin. Size hayırlı yolculuklar.
Hiç olmazsa güzel yer görüyorsun.